Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Televizyon gazetesi başrollerini Hande Erçel ve Kerem Bürsin paylaştığı Fox TV'de dizisi Sen Çal Kapımı ikinci sezonun ilk bölümüyle dün akşam ekrana geldi. Ancak dizinin ikinci sezonu başlar ve başlamaz 3 oyuncunun kadarını bildi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.